Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda Cold War AK-47'si ve yakınlar için bizon yaptım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Sen söyleyince fark ettim, hiç bilmiyorum valla.
Ben de geçen video izlerken denk geldim. Adam indi galiba buraya da nereye geldi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Sen var ya.
Arkası geldi yine. Ben şimdi korumanı tutacağım.
Bunlar wipe oldular.
Ya var ya ölüyordum ha.
Evleri oynuyorum.
Bunker falan mı eklendi oyuna?
Down oldu. Harika bir adamsın sen birader. Yan evde adamlar vardı.
Oyuna bunker mı eklendi? Hmm.
Hı hı, bunun diğerinde bak. Down oldu.
Nerede sen öldürünce ben de gözükmüyor ya kötü bilmiyorum ben. Onun dışında o da yeriz ama çatıda yan evin çatısında bu arada hala. Atladı aşağı. Eymen o kadar vuruyor muymuş ya? Arka inip gelsem yaşayabilir misin?
Down oldu.
Adamları bende. Tamam kaçtım. Kaçamadım. Bana var mı? Bana bakar mısın pencereden? Tamam.
Diğeri? Diğeri nerede?
Diğerini bilmiyorum. Diğerini bilmiyorum. Göremedim. Bu tek başına geldi galiba peşinden bu.
Sana geleyim mi?
Safe.
Yan taraf dolu.
Ses almıyorum. Bu tek başına kovaladı galiba beni ya. Hmm. Güzel.
Turuncu evde adamlar var.
Markta mı?
Hı hı.
Pencereden bakıyor.
Daha ne oldu?
Öldürdün mü duvar arkası?
Sen harikasın be oğlum.
Onu da vursak ya, loot'uma ihtiyacım var sanki.
Çok çok güzel. Çok çok güzel. Adam geldi bize.
Harbi mi? Lan sen değil misin? Ha. Zırhım yokmuş. Zırhım niye yok? Hiçbir seçili de kalmamış. Daha da kalmamış.
Ben sana zırh atarım.
Nerede adam?
Öldü, öldü, öldü.
Öldü.
Var mı zırhın hepsine yetecek?
Tamam yok.
Salladım bir tane. Bizim şeyi görüyorsun değil mi adamları?
Aa dur, arabası var. Bizim mouse nerede?
Arkadan restock mu alsak ya?
Aa burada. Bir canı kaldı ya.
Ben şuradan bir stok deneyeyim mi?
Okey. Aşağıda kankası. Aynen orada. Hadi.
Harikasın be oğlum be.
Çok iyiyiz ya. Bu ne ya? Lapa kullanıyor. Tarafa.
Şu... Burada market yok değil mi?
Oo benim param var mı? Ben o evi çektim.
Evet, direkt UAV oynayalım oradan.
Bastım aldım.
Tamam. Ay zırhlı kamyon çağırdı manyağın biri.
Burada çağırmazsın ya.
Servan para atsana bana. Ben de UAV aldım. Tepeye mi oynasak acaba ya merdiven? Adam geçiyor.
Onu aynen onu alırım ben de. Lan ben arkasına geçtim.
Daha ne oldu mu?
Adam oldu.
Hemen burada. Hemen burada. Turuncuda.
Harikasın.
Ben UAV basıyorum. Seninki dursun.
Requesting recon.
Şurada var. Şuraya baksak mı? Buradan önce.
Adam bende. Tamam, içeriden devam etti.
Düştü. Onu çektim. Diğeri de aşağıda aynı yerde.
Öldü direkt.
Helal. Şurası var. Mavi var.
Biz diğer tarafa oynayalım içeriden bence. Çok ses yaptık.
Tamam.
Bir ev basabilirsin istersen.
Uzak sıkıntı yok.
Diğer takım neredeydi tam hatırlıyor musun? Mavi tarafındaydı değil mi?
Şu. Aynen şuradaydı.
Biz sağlı oynasak oynayabiliriz aslında ama bunlara mı vuracağız?
Bilmiyorum ki, çok kararsız kaldım o yüzden. Mayın var burada. Yok. Yeşilmiş.
Bir şey değil mi? Gel sağlı oynayalım. Üste bunlar. Daha ne oldu?
Kırık biri. Çok iyi.
Pozisyon atalım. Diğeri de orada. Diğeri de orada. Üst kaldı.
Vallahi. Zırhtayım.
O daha ne oldu?
Helal.
Ay. AK mi be?
Yine çaldın ucundan ama neyse.
12 kill'in 10'u çaldım birader.
<laughs>
Evet arkadaşlar, güzel bir maç, umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.